Juju Premier Palace Hotel'den herkese merhabalar. Ben Ayşe Söğütlü Yayla, Avrupa Pazarı Satış Pazarlama Müdürü olarak görevliyim. Bugün tesisimize çok değerli bir misafirimiz konuk ediyoruz. Kolektif Akademi, Numeroloji, Çakra ve Theta Healing uzmanı Sayın Selin Özdemir bizimle. Kendisiyle hoş bir sohbet gerçekleştirmek istedik ve bu sohbette sizlerle paylaşmak istiyoruz. Genel Müdürümüz Sayın Sedat Çapar ve yoga eğitmenimiz Sayın Sema Gökırmak da bizlerle birlikte. Ben öncelikle kısaca otelimizden bahsetmek istiyorum. Otelimiz Antalya'nın Beldibi ilçesinde 90 bin metrekarelik alana kurulmuş resort ve ultra her şey dahil hizmet veren bir tesis. 2014 yılından beri hizmet vermekte. Antalya'nın Kemer bölgesinde Antalya Havalimanı ve Antalya iline en yakın oteli olmak özelliği taşımakta. Arka tarafta dağ manzarası, ön tarafta deniz manzarası ve konumu itibariyle küçük bir koyda misafirlerimize huzurlu doğa içerisinde huzurlu bir hizmet sunuyoruz. Geçmiş yıllarda farklı bir marka adı altında hizmet vermekteydi tesisimiz. Fakat gelişen hizmetimizi, geliştirdiğimiz hizmeti ve her, her geçen gün iyileştirmiş olduğumuz hizmetimizi daha iyi anlatabilmek adına 2023 Aralık ayından itibaren Juju Premier Palace olarak yeni bir markayla sektörde yerimizi aldık. Ben şimdi Sedat Bey'e ilk olarak sorumu yöneltmek istiyorum. Geçmişte, bugün ve gelecekte Juju Premier Palace'ın bize en iyi anlatacak kişi sizsinizdir. Bu geçiş sürecini bize anlatır mısınız lütfen?
Turizm sektöründe farklı bir bakış açısı getirmek için ismimizi güncelledik. Hizmet kalitemizde belli bir noktaya gelmiştik. Yani daha üst seviyelere doğru giden bir hizmet anlayışımız var. Bunu bütün ekip arkadaşlarımla beraber hedeflediğimiz noktaya doğru taşıyoruz. Bunun paralelinde de gelen misafirlerimize farklı bir dokunuş yapmak istedik. Daha doğrusu herkes bedeniyle tatil yapabiliyor. Deniz, kum, güneş bu her yerde var.
Evet.
Ama biz gelen misafirlerimizin duygularına da dokunmak istedik. Yani ruhlarını dinlendirmeleri, kendilerini burada daha özel hissetmelerini sağlayacak bir konsept geliştirdik. Öyle diyebilirim. Bunu personele dahil ederek devam etmeyi planlıyoruz. Daha doğrusu yani bizim bünyemizde çalışan arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımızın tamamı yine bu konsept dahilinde yoga, işte kendi ruhlarını dinleyebilecekleri bir konseptin içerisine girerek onları da bunlara dahil ederek misafirlerimizle beraber hedeflediğimiz noktaya doğru taşımak istiyoruz. O yüzden de bütün misafirlerimizi bu bakış açımızla beraber Tesisimize bekliyoruz.
Çok güzel. Personelinizi de düşünüyor olmanız ayrıca tesis farklı bir güven bakış açısı getiriyor. Tabii daha sonrasında Juju Premier Palace ismiyle birlikte Deşa markası ve Antalya Yoga markasının sahibi Sayın Sema Hanım'la işbirliği içerisine girildi. Sema Hanım'dan biraz dinlemek istiyorum. Acaba misafirlerimizin bakış açısı nasıl oldu? Size dönüşler nasıl oldu? Neler hissediyorlar kendileri?
Ya bununla ilgili şeyi paylaşabilirim. Zaten bir Premier Palace'ın hani eski marka ismiyle birlikte bir aile olarak devam ettirdiği ilişkiler ağı vardı. Ve o ilişkiler ağından buraya daha sonrasında da çok fazla misafir geldi ve biz onlarla bir araya gelme fırsatı bulduk. Zaten burayı seviyorlar. Burada işte tatillerini geçirmeyi, burada vakit geçirmeyi seviyorlar. Ama ekstra olarak işte biz değişen Juju ismiyle ve onun taşıdığı anlam olan şifa, bereket, zenginlik, bu zamanı hani zenginleştirmek için aslında zaten var olan şeye bir miktar katkı sunmuş olduk. Tüketim tatilinden Sedat Bey'in de bahsettiği şekilde daha deneyimsel bir tatile dönüş. Burada geçirdikleri zaman dilimi doğal olarak da aslında daha olumluya evrilen yorumlar aldık. Belki ilk kez gelen işte kişiler oldu. Belki zaten bu aileye dahil olmuş işte Premier ailesinin içerisinden şu anda Juju Premier Palace ailesi diyelim. Juju Premier Palace ailesinin içinde defalarca kez buraya gelmiş ve bir sefer daha burada tatil geçiren kişiler aslında gayet memnun. Ve yoganın da bu sefer tanımına uygun olarak böyle farkındalık kazanıp bu anı bulunup işte günlük rutinin dışındaki geçirdikleri tatil zamanlarını biraz daha kendileriyle bağlantı kurarak deneyimlemiş oldular. Bu anlamda da katkımızı sunabildiysek ne mutlu bizler için.
Çok teşekkür ediyoruz Sema Hanım. Tabii ki de karşılıklı olarak birbirimize katkı sağladığımıza inanıyorum. Umarım bunu misafirlerimize de aktarabiliyoruzdur, geçirebiliyoruzdur hep beraber. Ben burada Selin Hanım'a dönmek istiyorum. Tesisimize giriş yaptınız, biraz gezme şansı, deneyimleme şansı yakaladınız. İlk girdiğiniz anda neler hissettiniz? Çünkü Juju ismi bizim Batı Afrika inanış sistemine göre şifalandırmak, bereketlendirmek anlamı taşımakta. İlk olarak sizde ne hissiyat uyandırdı, nasıl bir enerji verdi size, ne hissettiniz onu öğrenmek istiyorum.
Evet, ben gerçekten bunları anlatmak için çok heyecanlıyım. Çünkü işim gereği diyeyim daha doğrusu artık çok fazla isimler benim için bir böyle kadrajımda. İlk odağım isimler ve ortamın enerjisi. Tesise giriş yaptım, evet, çok uzun süre olmadı ama hani saat olarak, ama gerçekten toprağından itibaren bir şifası var, çok belli. Bir kere yaptığımız işlerde doğanın içerisinde ne kadar varsanız o kadar çok şifa kanalınız açılır. Niye? Çünkü işte ağacın, dağın enerjisi çok yüksektir, frekansı çok yüksektir. Sizin kompleks alanınız o kadar konum itibariyle O kadar merkez bir yerde ki su bir yanda, dağ bir yanda, orman bir yanda. Gerçekten şeyden dönerken yok canım bu kadar yakın otel olamaz diyerek geldim ben. Hatta sizi aradım, dedim ki yanlışlık yok değil mi? Bu kadar Antalya'ya yakın bir otel olabilir mi? Hep çünkü çok uzaklara gidiyoruz biz.
Evet.
Ve ortam olarak toprağına bastığım andan itibaren dedim ki vay, çok bir şey var burada. Şimdi isimlerin enerjisine gelecek olursak da değiştirdiğiniz ismi muhtemelen boşuna seçmemişsinizdir. Sadece Juju'nun şifa, işte Afrika dilinde zenginlik, bolluk, bereket olmuş olmasına rağmen sayısal karşılığı da 8. Yani bolluk, bereket enerjisi.
Çok güzel.
Zaten 8 aura enerjisidir. İsminiz itibariyle de hemen analiz yapıyorum ya, mecburen böyle şey oluyorum artık. <laughs> Direkt konuyu böyle Sedat ismine bakıyorum, <laughs> Sema'ya bakıyorum. Kendisinin 4 enerjisi var Sedat Bey'in. Bu ne demek? Dengeyi bulur ve bu insanlarda ilim ve şey kapısı çok açıktır. Mesela bir şey farkındalığı çok açıktır. Doğayla yaptığınız işlerde çok başarılı olur bu kişiler. Yani 4 ismin enerjisinden sebep söylüyorum. Ve zaten bir şeyi fark etmiş. Denge zamanlı muhtemelen yaşam döngüsüne baksam orada da bir anlamı vardır, bir karşılığı vardır bunun.
Mutlaka.
Mutlaka vardır. Otelin isminin enerjisi 8 olması ve bugün de bolluk bereket gününün olması 8 enerjisi aynı zamanda.
Çok güzel o zaman.
Evrensel enerjide de 8 gününde de gerçekten boşuna değil.
Denk getirdik.
Bir de şeye baktık, biraz önce Ebru bunu söyledi. Deşa ile birleşiminiz, yani iki ismin yan yana gelişi de 9 enerjisini titreştiriyor. 9 ne? Şifa. Şifa kanallarının açılması. Çok beğendim. Sedat Bey'in bakış açısına gerçekten sadece ticari olarak bakılmayan elemanlarını da dahil etmek isteyen bir enerji. Gerçekten saygı duydum, tebrik ediyorum. Çok güzel bir şey. Şimdi biz böyle büyük çalışmalar yaptığımız zaman hep biz söyleriz, işte otelle yapacağımız zaman, hastaneyle ya da bir şeyle çalışacağımız zaman hep biz teklif ederiz. Personelinize böyle bir şey yapmak ister misiniz falan. Herkes çok yaklaşmıyor ama daha biz hiç böyle bir şey söylemeden böyle bir nasıl diyeyim bakış açısının gelmesi çok kıymetli. Çünkü burası insan yatırımlı bir iş. Bunlar, buradaki personelin rahatlığı, huzuru, onların bir nevi bakış açısının değişmiş olması, bir kişinin değişmesi 2 hafta içerisinde 2000 kişiye ulaşıyormuş. Böyle bir araştırması var. Düşünsenize bir kişinin bir fikir değiştirmesi 2 hafta içerisinde 2000 kişiye ulaşıyor.
Oo, çok güzel.
Çok büyük bir sayı aslında. Yani kolektif bu demek zaten.
Büyüyerek şifalanıyoruz demek.
Çok çok büyük bir farkındalık. Güzel bir şey. Zaten şu an farkındaysak herkes artık enerji, daha bilinçli, daha sakinlik, daha doğa, daha böyle işte taşlardır, aromaterapidir, yogadır, bunlara yöneldi. Bunların bu sürecin içerisinde olmak da evrensel enerjideki zaten bu pandemiden sonraki süreç bizim için bir devirdi. Sizin isim koyma zamanınız ne zaman demiştiniz?
2023 Aralık ayında karar ve ismin üzerinde karar veriliyor.
20 Şubat 2024 tarihinde de resmi olarak kayıtlara alınmış oluyor.
Enteresan bir şekilde evrensel enerjide 2024'ün toplamı da 8. Yani sizin çok fazla 888 enerjisindesiniz farkındaysanız. <laughs> Yani yıl olarak tüm kainatın enerjisi 8'e girdi. Ve siz 8 ismiyle birlikte girmişsiniz. Bir kere bu ortamda olmak bile gerçekten tüylerim ürperdi. Çok ciddi söylüyorum, çok etkilendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Size girdiğim anda böyle bir kaldım. Dedim ki bir şey var burada. Ben buraya daha gelmemiştim de şey ama şu otelin giriş anından itibaren kesinlikle aurası çok yüksek buranın. İnşallah burayı deneyimlerler kişiler. Yani bunu seçmenizi tavsiye ediyorum. Otelin genel aurası çok yüksek. Ve isminizle birlikte yani bütün olması gereken bütün harfleri kullanmışsınız zaten. <laughs> Markanızda.
<laughs> İsim seçiminde Sedat Bey'i tebrik ediyoruz öyleyse.
Biz inanın 8'e getirmek için biz bir markayla çalışırken 2 haftamız 3 haftamız falan alıyor. Onu 8'e denk getirelim, kişilere razı edelim, o kulağa hoş gelsin, işte bir anlamı olsun. Sizinki hepsi bir arada gelmiş. Sedat Bey'in zaten böyle bir şeyi var. Yani 4 ilim demektir. Yani onlara bilgi bir şekilde kanallık eder. Mesela 22'den 4 olmak da böyle bir şey. Kendisi kanallık etmiş ve bir yolculuğa çıkılmış belli. Ortam çok güzel. Her şey çok kaliteli. Otelin geneli çok kaliteli zaten.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Ben birkaç tane story çektim dışarıdan. Yani denizin içerisinde dağ bu kadar yakın. Genelde daha çok uzak, deniz yakın olur. Bir şekilde hani o ikisini bir araya denk getiremezsiniz. Gerçekten tebrik ederim. Konumunuz da, isminiz de, enerjiniz de muhteşem.
Çok teşekkür ediyoruz bu yorumlar için. Çok sağ olun. Ben Sema Hanım'a bir soru daha yönetmek istiyorum. Derslere katılım oranları var mıdır? Siz tesisimizde yoga dersi, nefes terapisi dersleri veriyorsunuz. Misafirlerimizin katılım oranları nedir? Yani gerçekten bu aktiviteden faydalanan misafir kitlemiz var mıdır?
Aslında şöyle katkı sunabilirim bu sorunun cevabına. Normal koşullarla Selin Hanım'ın söylediği şekilde de biz değişen bir dünya düzeni içerisindeyiz ve arayışlarımız farklılaştı. Hani az önce de bahsettiğim gibi tüketmekten çok bir şeye dahil olmak istiyoruz. Onun içerisinde biz de katkı sunmak istiyoruz. Doğal olarak da çok çeşitli yoga derslerimiz mevcut zaten. İşte nefes, meditasyon, klasik hatha yoga, vinyasa, hamak yoga, yin yoga gibi ve bu çeşitlilik birçok insana açıkçası cazip geliyor. Onlar kendileri için uygun olan dersi bulabiliyorlar. Doğal olarak da misafirlerimizden katılım oranları gayet güzel. Bir de zaten farklı saat seçeneklerimiz var. Aynı zamanda farklı alanlarımız da var. Otelin içerisinde yoga yapılabilmesi için hem kapalı alanımız var hem açık alanımız var. Doğal olarak da misafirlerimiz iki alanı birden deneyimleyebiliyorlar.
Yani ben sıcaktan çok hoşlanmıyorum. Kişi daha konforlu bir şekilde içeride ders yapabiliyoruz. Indoor shala olarak isimlendirdik orayı. Veya deniz manzaralı, işte sıcağı tamamen hissediyor.
Ben o konuda Sedat Bey'e sormak istiyorum. Yani bu Yoga Deşa markasıyla anlaştıktan sonra gördüğüm kadarıyla, benim de içerisinde deneyimlediğim kadarıyla hem kapalı alanda hem açık alanda çok uzman bir yaklaşımla yapılmış.
Bu vizyon zaten. Gerçekten bu bir vizyon.
Bu nasıl?
Yapmaktaki amacımız zaten bu işi, şimdi birçok otele gidiyorsunuz, her otelde şey var, yoga var. Ama kim yapıyor yogayı, nasıl yapıyorlar? Bunun şeyi ne? Hani sadece ismi yoga mı? Bunlar tartışılabilir. Yani animasyon içerisinde bir tane arkadaşımız görevlendiriliyor, yoga yaptırıyor. Aslında profesyonel bir yoga değil. Biz bu yaklaşımı tamamen profesyonel yapalım istedik.
Çok doğru.
O yüzden hoca bizle beraberiz. Beraber bir birliktelik kurduk. Bir ekip içerisinde. Hani gelen misafirlerimizi bunu profesyonel bir deneyim yaşasın istedik. Keyif alsınlar. İşte günümüz şartları maalesef çok stresli bir ortamda yaşıyoruz. Genel şehirde gürültülü bir ortam, stresli bir çalışma ortamları ama buraya geldiğinde misafirlerimiz kendilerini bir dinlesinler, bir huzur bulsunlar istiyoruz. Hem çocuklarıyla o anlamda mini kulübü de mesela geliştirdik. Çok rahatlıkla çocuklarını mini kulübe bırakıp kendileri huzur içerisinde yogalarını yapabilirler. Gibi böyle hani onların tatilini kolaylaştıracak her türlü imkana sahibiz.
İmkan.
Bunun misafirlerin sorunu ve feedbackleri bize gayet olumlu. Özellikle repeat guestlerimizde, yani tekrar misafirlerimizde bununla ilgili çok olumlu geri dönüşler aldık. Umarım hani bunu daha iyi seviyelere çıkartarak devam etmeyi planlıyoruz hep beraber.
Yapılan her yenilik uzman bir bakış açısıyla yapılmış ve gelen herkesin buradan mutlu ve huzurlu ayrılması amaç edinilmiş.
Burada bir gözlemimi söylemek istiyorum. İçerideki alan zaten çok güzel. Yani çok kalite. Yani her şey çok ince düşünülmüş ve zevkli bir içerik. Sizin elinizdeymiş. Çok tebrik ediyorum. <laughs> Sema'nın yaşam sayısının 2 olması da zaten bunu getiriyor. Şunu söyleyeceğim. Evet, burası sadece dinlence ve eğlence gibi görünse de bence şunu da katmak istiyorum. Şöyle bir yerden çıktıktan sonra insanların hayat felsefesi haline getirebileceği bir özenti haline getirmişsiniz. Muhteşem içerisi. O kadar sakinlik ve hayatıma ben bunu almalıyım dedirttirebilecek bir ortam var ve belki ilk defa deneyimleyenler olur. Onu bilmiyorum ama bence kararlı durmaları açısından da ortamı çok güzel ayarlamışsınız. Çok beğendim içeriği. Tebrik ederim.
İçin hem Sedat Bey hem de size yorumlarınıza bir katkıda bulunmak istiyorum. İlk şey Sedat Bey dedi ya, günlük rutinlerin dışında bir alan yaratmak istiyoruz. Zaten hani koşuşturmaca içerisinde aslında yoganın işte bir vizyon sonucu bu alana dahil olması da bizde bir yapma kaygısı oluyor ya. Yani biz tatili de koşuşturarak yapıyoruz. Çünkü şöyle düşünelim, burası o kadar ciddi imkanlar sunuyor ki işte spor imkanı var, farklı etkinlikler, akşam.
Evet.
Yani burası müthiş bütünlüklü bir şey sunuyor işte gelen misafirler. Burada bile hani yapma kaygısı olan biz onu dengeliyoruz çünkü imkanlar çok fazla, alan geniş ve bu deneyim içerisine tamamen sakinliği dahil ederek kişilerin buradan her alanda hem eğlence, hem keyif, hem dinlenmeyi birlikte deneyimleyip ayrılması için katkı sunuyoruz.
Ben ama şunu fark ettim. Otelin genel içerisinde sakinlik var.
Evet.
Yani hani isterse 4 günlük gelsin insan, bence hiç acele edilmeyen bir ortama giriyor direkt. Her şey var içerisinde. Hiç acele edecek bir şey yok ve çok sakinlik var.
Tam hedeflediğimiz noktadayız eğer bunu hissettiyseniz.
Gerçekten öyle ama.
Çünkü biliyorsunuz resort otelcilikte çok fazla misafir eğlenceyi istiyor. Tatilde eğleneyim istiyor. Evet, bu bizde var. Bizde dinlence de var.
Kesinlikle dinlence.
Ben tesisi ikiye böldüm kendi açımdan açıkçası.
Kaygıya dönüşmesi.
Evet evet.
Yani kaygıya dönüşmesi.
<laughs>
Her şeyi bir an önce yapalım, bitirelim, bir an önce işte daha çok eğlenelim değil. Zaten eğleniyorum, eğlenirken dinleniyorum ve sakin kalmalıyım modu burada var.
Aynen öyle Selin Hanımcığım ve bunu sizin de gözlemlemiş olmanız bizim için ayrıca çok güzel bir mutluluk. Dahil etmek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır? Son olarak neler söylemek istersiniz?
Teşekkür var. Yani bu alanı açıp gerçekten bütün bunları bizim de şu anda burada bir arada olmamızı sağlayan şey aslında Juju Premier Palace ailesindeki o vizyon.
Evet.
Bu alanı kurmak, bunu desteklemek, bunun devamlılığı içinde bir şekilde hala o desteği sürdürmek. Sedat Bey ve onunla birlikte var olan bu yönetim ekibinin aslında eseri. O yüzden ben Sedat Bey'e teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sen misafirimize teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben.
İnşallah. Teşekkür paylaşmak.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Ben de aynı şekilde sizlerle çalışmak. Aynı zaten bu bir ekip işi. Günün sonunda hizmet sektöründe ekip olabilmek çok önemli. Ben de sizlere ekibimde o arkadaşlarım olarak kendi sevdiğimiz için hep beraber inşallah misafirlerimize günün sonunda en büyük hedefimiz burada bütün misafirlerimizi mutlu, mesut kendi yaşamlarına geri döndürmek.
Onu hep beraber başarırız. Ne mutlu bize. Genel bakış açımız bu. Herkese çok teşekkür ediyorum ben de.
Biz teşekkür ederiz.
Selin Hanım, size de çok teşekkür ederim.
Selin Hanım,
Ben de ayrıca gerçekten bu vizyon kattığınız için, çünkü vizyon çok başka bir şey. Herkes bazı belirli imkanlara sahip olabilir ama insan odaklı çalışılan işte kesinlikle vizyon gerekiyor. Ve Sedat Bey de bunu fazla fazla gördük. Gerçekten tebrik ediyorum maşallah. Böyle bir alanı açıyor olmak ve hemen arkasındaki hedefin insanlara hem dinlenme, hem eğlenme, hem aynı zamanda bir şekilde bir katkı olmasını sağlamak ve personeli de buna dahil etmek çok büyük bir bakış açısı, güzel bir bakış açısı. Gerçekten de tebrik ederim. Ve burada bu şekilde burada olmaktan da çok mutluyum. Yani çok çok keyif aldım.
biz de çok mutluyuz. İyi ki aramızdasınız. Çok sağ olun.
Çok huzurlandım. Böyle bir telaşın içerisine geldim ben. Bu telaşın içerisinde size şöyle söyleyeyim. Otele girdiğim andan itibaren birkaç saniye oteli izledim. Anneme dedim ki bir sakinlik var otelde ama anlayamadım. Bir şey var burada. Bir şeyi çekti beni. Sonra böyle biraz sakinleyince Ayşe Hanım'la karşılaşınca dedim ki toprağından itibaren sizde bir şey var. Yani ciddi anlamda bir manyetik enerjisi var buranın. Ve böyle bir alanda, böyle bir fırsatı verdiğiniz için, Ayşe Hanım aracı olduğu için, Ebru'cum aracı olduğu için çok teşekkür ederim. Davet ettiğiniz için, sizle tanıştığım için çok mutluyum. Çok güzel bir yer. Daim olsun ve katlanarak çoğalsın. Şifası ve katkısı böyle herkese herkese duyurulsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Harika, harika yorumlar yaptınız Selin Hanım.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Aslında yorum yapmadım. Gerçeği söyledim.
Bir doğru söylüyorsunuz.
Gerçeği söyledim çünkü sayısal, evet, sayısal karşılıklarının sizdeki etkisini söyledim. Bu gerçek aslında. Yani ekstra bir şey söylememe gerek yok.
Toprağı şifalı cümlesini kurduğunuz anda böyle bende bir elektriklenme oldu açıkçası. Çok özel bir cümle bence bu. Toprağı şifalı cümlesi.
Bizi de çok ciddi anlamda cesaretlendirdi.
Evet.
Öyle ama yani bakın Antalya'da ben hani gördüğümü söylüyorum.
Bu anlamda çok teşekkür ederim.
Bunu sadece ben değil, herkes böyle ya denize yakın oluyor ya dağa yakın oluyor bir şeyler.
Çok doğru. <laughs>
Bu hepsinin bir anda olması, burası, orası, orası, üç şeyi bir anda. Yani çok çok önemli.
Konumu çok güzel otelin gerçekten.
Dile gelmeyen özel şeyler vardır. Hani nasıl ifade edeceğini bilmez güzellik.
Evet.
Şu an sizin sayenizde ifade edebilirim.
Evet. Manyetik alanı çok kuvvetli. Tebrik ediyorum otelini.
Çok teşekkür ederim.
Ben de herkese teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğim şey, tesisimizde bizim ayrıca 1150 kişilik toplantı salonumuz mevcut. 5 adet de workshop odalarımız mevcut. Yoga, meditasyon kampları gibi organizasyonlar için hazırız. Herkesi bekleriz. Ağırlamaktan memnuniyet duyarız. Bize ulaşmak isteyenler için videonun altında iletişim bilgilerimizi paylaşacağız. Juju Premier Palace ailesinden herkese hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Ben de burada eğitim, kamp, ondan sonra bu tarz etkinlikler yapmayı seçiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü tam istediğim alan burası. <laughs> Ben de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yeşil alanlarımız var.
Gerçekten.
Çok güzel workshop odalarımız var.
Bence her insanın böyle hayatını kendisi için, ben hep şöyle söyleyeyim, kendin için iyilik yap. Benim mottom da budur. Kendine yatırım yap, kendin için iyilik yap. Bir insanın kendine iyilik yapabileceği adımlardan birisi bence burası. Bence tanımalısınız. Vallahi tanımalısınız yani, çok beğendim. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgiler, saygılar herkese.
Ben teşekkür ederim.